Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin amacı ise Volkan Adası'nda hayatta kalmak. Evet, yanlış duymadınız. Volkan Adası'nda hayatta kalmaya çalışacağız. Volkan Adası derken yani Yanardağ Adası'nda hayatta kalmaya çalışacağız. Çok büyük bir adadayız ve bu adada hayatta kalmaya çalışacağız. O zaman sizlerle birlikte videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Bir Minecraft serisine. Minecraft arkadaşlar Volkan Adası'na yani Yanardağ Adası'nda hayatta kalmaya çalışacağım. Arkadaşlar ada çok büyük. Size şöyle diyeyim. Yani düşündüğümden daha büyük. Direkt ben odun kırmakla başlayacağım arkadaşlar. Bu adada hayatta kalmaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar çok teşekkür ederim. Yani teşekkür ederim derken nasıl desem 50 abone olmayı başardık. Yani bunun için sizlere çok, yani sizin sayenizde 50 abone olmayı başardık. Nasıl diyeceğimi bilmiyorum hiç. 50 abone olduğumuz için çok mutluyum. Yani bir anlatamam işte. 50 abone özel dediğim gibi Minecraft videosu gelecek yarın. Yarına gelecek. Saati bilmiyorum çünkü bazen arkadaşlar editlemesi falan var o videolara. Videoyu editlerken falan arkadaşlar birazcık zor oluyor. O yüzden saat kaçta geleceğini size şu anda pek bilmiyorum. Yani kaçta geleceğini bilmiyorum. İşte o kadar diyeyim. Neyse arkadaşlar bu oda çok büyük. Daha demin yaprak kırdım çünkü meşe fidanı çıkması lazımdı. Fidan çıkması bizim için iyi ve önemli. Şimdi arkadaşlar benim şu anki amacım adada güzel bir yer bulmak. Oraya yerleşmek ve o kısmı ev yapmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar bu adada hayatta kalacaksak bir bölümümüz olması lazım. Anlatamadım bir. Bir bölgemiz olması lazım ve o bölgede hayatta kalmamız lazım. Tabii adanın her yerini daha keşfedemeyiz. Çünkü o kadar da şey değiliz. Şu anda o kadar da iyi bir durumda değiliz. Daha yeni başladık. Bir de arkadaşlar şu an diğer amacım da arkadaşlar adanın üstünde yanardağ yani volkan olduğu söyleniyor. O volkana çıkmaya çalışacağım. Ben güzel bir yer bulup geliyorum. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyorum. Arkadaşlar ben böyle bir yer buldum. Burası gayet güzel ve dümdüz. Şurada da gördüğünüz üzere deniz var. Yani buraya yerleşmeyi düşünüyorum. Bugün birazcık madene gideriz. Sonra bakarız. Arkadaşlar ya güneş batmak üzere. Şu an şöyle bir crafting table yapalım.
Arkadaşlar Minecraft'ta bilmeyeniz yoktur herhalde. Daha biliyorsunuz yeni filmi de çıktı. Hatta onunla alakalı short videosu da çektim. Ben nasıl desem bayağı güzel sayılır yani. İdare eder diye. Şimdi crafting table'ımızı koyduk. Bir tane kendime güzel bir kazma yapacağım. Geri kalanlar tahtalar bize kalsın abi. Sonradan kullanırız. Şimdi bana şu anlık bir kazma yeterli de. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı da var. Bu adada buraya doğru gelirken hiç hayvan görmedim doğru dürüst. Bir tane inek gördüm yavru. Onun dışında hiç ama hiç hayvan görmedim. Bu kötü bir şey. Çünkü arkadaşlar her hayvan yoksa yatak yapamam, koyun lazım bize falan filan ve şu an akşam oluyor. Şimdi yatamayacağım için mecburi bir ağacın tepesinde beklemem <laughs> gerekecek. Bu kötü bir şey. Oo bak, yanlış yere yerleşmişiz arkadaşlar. Şuraya yerleşiriz. Hem gölde var. Bayağı iyi olur. Bir şey diyeceğim, ben niye crafting table yaptım? Ama neyse. Arkadaşlar biz şu yere hemen koşarak bir gidelim. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup bir de bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bak burada inekler de var. Abi çok iyi. Arkadaşlar ben size şu anda size ihtiyacım yok. İnek minek istemiyorum. Koyun var mıdır koyun? Arkadaşlar şu an çok kötü durumdayız. Akşam oluyor. İyi, şu anlık şöyle şunu bitir. Abi şunun tepesine çıksak bile yeter arkadaşlar. Bu gecelik bir korunalım. Sonra koyun arayışına geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle buralara bir odun koyuyorum çünkü arkadaşlar saldıran maldıran, hatta şunu biz kıralım abi. Arkadaşlar akşam oluyor. Yani nasıl geçecek ya? Şöyle tahta yapalım şunları arkadaşlar. Şöyle koyalım. Arkadaşlar şu an dört bir tarafımı sarıyorum çünkü her an bir canavar bize saldırabilir. Burayı saramadım. Kötü bir şey. Neyse şu anlık burada duralım. O zaman arkadaşlar gün yarına görüşürüz. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar böyle iskelet sesleri geldi ama bize saldıran olmadı. İyi yanı bu. Arkadaşlar sabah oldu. Şimdi burayı bir kurulalım. Crafting table falan yapalım. Yapmıştık ama ben onu almayı unuttum. Derken arkadaşlar beni orada iki deli canlı bekliyor. Biri creeper, biri de iskelet.
Creeper bana doğru geliyor. Gel kardeşim. Şu an patlatamaz herhalde beni de. İyi, şu odunu ben kırayım bir. Creeper'cım. Arkadaşlar Creeper'dan nefret ediyorum ya. Bayağı sinsi saldıran bir canlı. Ben buradan nasıl kaçacağım? Creeper'cım. Gel. Diyecektim, gelmedin. Gel gel. Gel bakalım. Gel bir daha dene. Bir daha dene, bak ne oluyor. Arkadaşlar şöyle vur kaç yaparsak bizi öldüremez. Abi. Sonuncuyu yapamadım. Buranın da içinden geçtim. Neyse burayı bir az kapatalım arkadaşlar. Yani ne yapacağız ya arkadaşlar, şu an buraya bir yere kuracağım. İlk baş birazcık kardeşim daha yeni başladık. Sakinleş. Yani öl artık ama. Arkadaşlar sakin ya. Neyse ben buraya kurulacağım arkadaşlar. Bölgemizi belirledim. Tam buraya kuruluruz. Ve şöyle bir iyi yanı var. Şu an iki tane koyun buldum. Oo. Oyun birazcık kaslı arkadaşlar. İki tane koyun buldum. Kardeşlerim benim. Merak etmeyin. Size çok güzel bir işim var. Gelin buraya. Hem etinizden hem de yününüzden faydalanacağım. Ölürsün artık. Sağ ol kardeşim. Oo. Arkadaşlar deniz zombisi. Şu an bana saldırmıyorsun değil mi? Merhaba kardeşim. Seni seviyoruz. Neyse bir tane daha koyun vardı ya, şu tarafa doğru gitti. Lan nereye gitti? Arkadaşlar koyun gitti. Abi giyecek zamanı bulun, ciddi misin? Arkadaşlar ya koyuna ihtiyacım vardı şimdi. Bir daha gündüz olmasını bekleyeceğiz derken ha buldum seni, gel lan buraya. Arkadaşlar şu an tabii iki tane yün az gene, yani bir tane daha ihtiyacımız olacak. Gel lan. Kardeşim senin hiç arkadaşınız var mı? Varsa Şöyle de onların yanına gideyim, öldüreyim onları. Yani hani bir tanesini öldürürüm de gerisini kalanları besleriz sonra. Neyse arkadaşlar, şu an ben bir madene gidip taş eşyalar yapayım derken arkadaşlar bugün iyi günümüzdeyiz. Birazcık kötü bir başlangıç yaptık ama sonradan verimlilikle devam ediyoruz yani. Koyunca sen de öl kardeşim. Sağ ol, var ol. Şimdi biz kurulacağımız bölgeyi seçelim arkadaşlar. Buraya kurulalım. Şöyle. Arkadaşlar bu arada yatağımızı birazcık korumamız gerekiyor. Çünkü bu yatağımız kırılırsa affedersin de boku yeriz cidden. Boku yeriz. Onu değil. Şu anda yeniden doğma noktamızı ayarladık. Bu bayağı iyi bir şey. Şimdi arkadaşlar ben şöyle şu dağın bir kısmından girip böyle taş kazacağım arkadaşlar. Hemen gidelim. Birazcık taş kazalım. Burada arkadaşlar nasılsınız? Bayağıdır uzun video çekmiyorum. Çünkü her cumartesi ve pazar günü video çekiyorum bildiğiniz üzere. Size nasılsınız diye bir sorayım. Arkadaşlar birazcık da acıktım ha. Ulan oğlum taş. Taş arıyorum ben, toprak değil. Allah Allah. Oğlum burası sadece toprak mı? Ha ya, bir taş bulamadık. Oğlum taş şu ana kadar çıkmıştı ya. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz üzere açım ve canımın dolması lazım. Bu yüzden birazcık yemek yiyeceğim. Az doldursa da, yani az doyursa da yemek zorundayım. Şimdi arkadaşlar kazmamız kırana kadar ben taş topluyorum. O zamana kadar görüşürüz. Evet arkadaşlar, kazmam kırana kadar taş kırdım ve arkadaş gene koyun var ha. Oğlum ne güzel o arkadaşlar, iyi ki buraya yerleştik ha. Koyun çıkıp duruyor. Neyse taş kırdım, toplam 28 tane taşımız oldu. Şimdi bunlarla böyle ocak, taş eşya falan yaparız. Ama bana bir ağaç lazım derken gel kardeşim seni bir yumruklayayım. Arkadaşlar ağaçları yumruklamak kötü bir şey. Minecraft'ta yapabilirsiniz ama gerçek hayatta sakın yapmayın. Eliniz kırılır valla. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olup bir de bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar bu arada benim şu anki amacım, yani şu anki amacım derken lan ben niye bunu buldum? Şu anki amacım derken arkadaşlar şey yani Şu anki hedefim kanalımızdaki, yani kanalımdaki şu anki hedefim arkadaşlar 100 abone olmak. 50 abone olduk, yarısını tamamladık bildiğiniz üzere. Bir de 100 abone olursak ben çok ama çok mutlu olurum. Tabii 100 abone olmaya daha şu an erken, yani tamam yarısını tamamlamış olabiliriz ama yani gerçekten bayağı erken olur. Şöyle buraya şu anlık arkadaşlar küçük küçük bir yerleşelim. Bir tane de sandık yapalım. Gereksiz eşyalarımızı sandığa bir boşaltalım. Çöp, çarp çöp yani. Şöyle mesela şu kemiği at, oku at, et kalsın, toprağı at. Şu ağaç fidanını ekeriz arkadaşlar. Tahta ve şeyde şu anda ihtiyacımız var. Bunları toplamamız lazım fidanlar arkadaşlar. Çünkü hem ekmem gerekiyor, yani fidan ekmemiz gerekiyor. Çünkü arkadaşlar ağaç her şeyden önemli şu anda. Bizim için ağaç her şeyden önemli. Çünkü bu adada fazla ağaç olduğuna bakmayın, bunlar büyümüyor. Yani bunlar sonsuza kadar devam etmiyor. Elma buldum. Güzel. Neyse şimdi arkadaşlar şöyle kendimize taş eşyalar yapalım. Öncelikle bir taş balta yapalım. Artık elimizde yumurtlamaya gerek yok. Bir taş kazma yapalım. Şöyle bir taş kılıç da yapacağız ama arkadaşlar öncelikle bir dakika şöyle bir çubuk yaparsak. Şöyle ve tamam. Şimdi arkadaşlar şunları şu şekilde hizalayalım. Evet. Okey, yani şu an güzel durumdayız. Şu taşı da artık şu anda gerek yok. Şunu da atalım. Tamam. Bayağı iyi. Aslında dur, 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 dur. Şunları alalım arkadaşlar. Şu koyun etlerini bir pişirelim. Boş durmasınlar. Gene güneş batıyor. Arkadaşlar bu ne hız ya. Arkadaşlar şu Minecraft'ta eskiden güneş bu kadar hızlı batmıyordu. Bunun güneş batma hızını mı değiştirdiler hiç bilmiyorum ama yani artık eskisi kadar yavaş batmıyor, onu söyleyeyim. Her neyse yatarız, şu an çok sıkıntı değil. Arkadaşlar size iyi geceler. Evet arkadaşlar başladık yeni 3. günümüz, Minecraft'ta 3. günümüz. Fırına en son yemek atmıştık biliyorsunuz ki, onları da pişti. Odunumuz şu anlık fırında kalsın. Arkadaşlar şu an benim bayağı bir odun kırıp ev yapmam gerekiyor. Ya böyle büyük ev yapmayız yani ilk günden zaten büyük bir ev yapılmaz. Şöyle bizi idare edecek küçük bir kulübe yapsak yeterli. O yüzden ben şu taş baltamı aldığım gibi şöyle şuradaki ağaçları yontmaya başlayabilirim. Siz de o zamana kadar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben buraları geçeceğim çünkü yoksa bayağı sıkıcı olur.
Gerçek video bayağı kısa olabilir arkadaşlar. Çünkü yani çoğunlukla geçeceğim kısımlar olacak. Neyse, o zaman görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyorum. Birazcık acımışım, bekleyin. Oh, güzel bir yiyelim. Arkadaşlar kaldığım yerden devam ediyorum. Toplam huş ağacı odunundan 2 tane, huş ağacı kütüğünden de 4 tane olacak şekilde, meşe odunundan 9 tane ve meşe kütüğünden 18 tane olacak şekilde topladım. Şimdi arkadaşlar bunlar az diyebilirsiniz ama şöyle şu kadar söyleyeyim. Yani şurada görüyorsunuz artı 99 yazıyor ya arkadaşlar. Bu ne kadar çevirebileceğim anlamına geliyor. Şöyle oh güzel, hemen çevirelim arkadaşlar. Bu bizim bayağı işimize yarayacak. Şunu da çevirelim arkadaşlar. Yani boş boşuna bunları toplamadık. Şöyle arkadaşlar bir de huş ağacımdan elde edeyim. Huş ağacı arkadaşlar çok az buldum. Ama iyi yanı huş ağacı fidanımızda oldu. Yani zaten arkadaşlar çok huş ağacını çok fazla kullanmayacağım. Çünkü sebebi kullanmaya gerek yok. Çoğunlukla tohum olarak kullanacağız. Yani onu evin altının için kullanacağım. Öyle diyeyim. Şimdi ben bunu bir yere ekeyim arkadaşlar. Bu şu anda bizim için en değerli şeylerden bir tanesi. Çok az bulunuyor. Bak şurada iki tane var ya. Galiba onun daha kalmadı. Yani bilmiyorum. Her neyse. Şuraya bir tane ekelim arkadaşlar. Tohumu bayağı önemli. İşimize yarar. Meşe fidanından da var birazcık. Şunları da şöyle etrafa ekmeye devam edelim. Onlar da büyür arkadaşlar. Şunu kıralım. Bunu böyle bir kırıp buraya ev yapacağız. Arkadaşlar o kadar büyük ev yapmayacağım. 10'a 10'luk bir tane ev yaparım. Oğlum daha demin ben parkur mu yaptım? Ya arkadaşlar istesem bak görüyorsunuz, istiyorum beceremiyorum. Daha demin istemeyerek parkur yaptım. Her neyse şu an arkadaşlar ben şu yatağı bir kırayım. Şimdi arkadaşlar şöyle 10'a 10'luk bir ev yapmayı düşünüyorum. Şuradan başlasın. Buraya kadar geliyor arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. 10. Şöyle şöyle.
Arkadaşlar bu kadar büyüklükte bir ev yapacağız şu anlık. Şu anlık bize yeter mi yeter, daha bu yani nasıl desem, daha bu ilk gün, yani ilk evimiz olacağı için arkadaşlar bu kadar büyük ev yapmaya gerek yok. Ben arkadaşlar evi yapalım. Evi yapana kadar görüşürüz. Yani evi yapacak, görüşürüz arkadaşlar. O zaman bay bay. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anlık böyle gözüküyor. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz abi şu bu odunlar ne alaka, şu odunu neden kullandın? Arkadaşlar nasıl desem, böyle değişik bir model yapmak istedim. Değişik bir şekilde yapmak istedim. Bu yüzden odunları da kullandım. Yani bir nevi canım istedi. Arkadaşlar oraya çıkmam lazım. Oğlum bende niye 25 tane toprak var bilmiyorum ama kullanalım bari, böyle bir şey yarasın. Şöyle buradan devam ederiz. Odunumuz daha bitmedi. Bir 44 tane daha var. Arkadaşlar şuralara kenarlarını yapsak bile bize yeter. Ben yanlış koymak korkmadığım için bir dakika. Aa, ben bunu bir tık aşağıdan yapmışım. O zaman ben burayı bir düzelteyim arkadaşlar. Zaten böyle giderse şey olacak. Yani böyle giderse birazcık sıkıntılarımız var. O zaman ben burayı düzeltip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sıkıntıları düzelttim. Şu anlık ev bu şekilde gözüküyor. Daha bu güzelleşecek arkadaşlar. Siz benim böyle yaptığıma bakmayın. Daha bu güzelleşecek yani. Nasıl güzelleşecek hakkında hiçbir fikrim yok ama olsun. <clears throat> Yok yok ya, bu güzelleşecek. Yani bu şekilde duruyor ama güzel olacak arkadaşlar. Ben güveniyorum. Acaba buraları şey mi yapsaydım gerçekten ya? Bu sorun hiç güzel durmuyor. Yok arkadaşlar, ben şu ucunu kırayım. Yani çok kötü gözüktü ya. Hem uçurumuna ihtiyacımız var. Hem de kötü gözüktü. Normalde belki güzel gözüksün diye koydum. Bir daha da koymam. Onu anladım. Onun dışında odunumuz azaldı. Zaten daha odunla çok bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Bir kapı yapacağız. Onun dışında kuma ihtiyacım var. Evet, daha demin arkadaşlar birazcık yeri kırarken kum kırdım. Yani kum düştü diyeyim. O yüzden birazcık kum var. Ama bana daha fazlası gerekecek. Çünkü arkadaşlar ben duvarları küp camdan yapmayı düşünüyorum. Yani ince cam kullanmayacağım. Bunun sebebini sorarsanız arkadaşlar, eğer böyle çok pencere, çok camlı ev yapacaksanız böyle şu an gösterdiğim kadar büyüklükte, şuradan bu kadar büyüklükte bir camlı duvarlar yapacaksınız arkadaşlar, küp cam kullanın. Çünkü ince cam kullanınca arkadaşlar ince camın yanına hangi bloktan koyarsınız, yani hangi tür eşya böyle koyarsanız o şey oluyor arkadaşlar. O eşya ile birlikte cam birleşiyor. Ya ben de çoğunlukla eşyaları camın direkt kenarına koyuyorum ve birleşmesini sevmiyorum. Bu yüzden arkadaşlar büyük ihtimalle o yüzden küp cam kullanacağım. Büyük ihtimalle. Lan karıştırma, karıştırın kafamı. Oğlum benim beyin çöktü ya. Neyse. Arkadaşlar şu yerleri de döşeriz. Bayağı yani nasıl desem videoda uzun olmaya başladı. Daha biz bu volkan dağının tepesine çıkacağız. Hani yanardağ arkadaşlar, volkanın ne demek olduğunu bilmeyenler için yanardağı, yani yanardağının bir diğer adı volkan. Ben de o yüzden diyorum volkan dağı diye. Tepesine çıkarıp <laughs> daha tepesine çıkacağız yani. Ne ara çıkacağız. Şöyle ben buraları bir kırayım arkadaşlar. Şu anda şey yapalım. Bu evin altına döşedikten sonra arkadaşlar bugün videomuzdan bu kadar olur. Yani evin altını döşedikten sonra volkan dağına çıkarız. Ve sonra büyük ihtimalle ben orada videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar videoyu beğenin ya. Arkadaşlar uzun videolarımız bütün bayağı az izleniyor. En fazla izlenen videomuz galiba ilk videom ve 20 izlenmem ne var. Yani arkadaşlar görüntülenmelerimiz 500-600 görüntülenme, bak. Çok fazla. Yani şu an kanalımın abone sayısına göre gerçekten fazla. Ama yani nasıl desem, abone sayısına göre diğer izlenmemiz, short videoların izlenmesi fazla olsun arkadaşlar. Normal uzun videolarımız daha az izleniyor şu an yağmıyor. Keşke yağmasa. Yani daha az izleniyor. Bu kötü bir şey. Yani az izlenmesi neden kötü derseniz, yani çoğunlukla arkadaşlar kanalımızın beni birazcık üzüyor. O yüzden arkadaşlar abone olup bildirim açın. Yani tek kötünü galiba bu. Şu an zombiler doğmaya başladı da. Lan oğlum, benim mi gözüm yanlış görüyor yoksa büyük zombi, ha? Arkadaşlar büyük zombi başına küçük zombi almış. Lan bu nasıl oluyor? Bak. Lan bu kaçıyor. Arkadaşlar Minecraft bozulmaya mı başladı anlamadım. Lan!
Şimdi ne diyeyim ben? Neyse arkadaşlar, ben burayı düzeltip geliyorum. Görüşmek üzere. Yani arkadaşlar dediğim gibi bu evin altını en fazla hepi topu, yani hepi topu evin altını düzeltebilirim yani. Onda odun yetmedi. Neyse ama bayağı iyi yaptık. Şurada bir odunumuz daha var. Onu da kırarak herhalde en sonunda bitiririz. Arkadaşlar bayağı iyi oldu. Şu an evin altını yaptıktan sonra direkt amacım o dediğim gibi lav dağının üstüne çıkmak istiyorum. Arkadaşlar bu arada daha demin creeper'lar patladı ve toplam 18 tane şu an kumum var. Yani sana bu 18 tane cam demek oluyor. Bayağı iyi de arkadaşlar, bir odun yetmiyor ya. Lan oğlum, huş ağacı da arkadaşlar çok az var buralarda. Yani o yüzden birazcık sıkıntı huş ağacı. Bakın en son şuraya bir tane ekmiştim. O birazcık büyümüş. Bunu bir kıralım. Arkadaşlar burada huş ağacı çok az bulunuyor. Zaten bu yüzden huş ağacı odunu sıkıntısı birazcık çekebiliriz. Ama onun dışında şu an iyi durumdayız. Tamam. Şimdi arkadaşlar bundan sonra evimizin altı tamamlanacak. Şöyle azıcık bir şeyimiz kaldı. Şu kısmı da tamamlarsak zaten bitti. Ve evet, bayağı güzel oldu. Şimdi arkadaşlar Volkan Dağı'na çıkacağız. Yani o yüzden birazcık kumlar pişsin. Bende şu anda az kum var bir de, kötü yanı bu. Yemeğimiz de yok ya. Arkadaşlar Creeper iyi patlayacak zamanı buldu. He. Neyse. Şimdi arkadaşlar Volkan Dağı'nın tepesine çıkacağım. Yani şu koca dağa çıkmayı deneyeceğim. Şuradan çıkalım ya. Şurası birazcık daha düz. Şuradan çıkarız arkadaşlar. Bakacağız. Volkan Dağı nasılmış, tepesi nasılmış diye bakarız. Şimdi şöyle çıkarsak. Evet böyle. <laughs> Arkadaşlar yağmur yağıyor. Ciddi misin? Neyse arkadaşlar onun tepesinde görüşürüz. Evet arkadaşlar Volkan Dağı'nı buldum. Ve gördüğünüz üzeriyle arkadaşlar şu an önündeyim. Bayağı büyük. Bayağı bayağı büyük arkadaşlar. Her neyse şimdi oraya gideceğiz. Burada da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bunu da unutmayalım.
Abi bayağı büyük. Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Daha bayağı büyük. Arkadaşlar şimdi Volkan Dağı'na bir inelim. Abi bayağı arkadaşlar bayağı bildiğiniz büyük ya. Onun lan şuradan şurası bayağı güzel. Yani domuz düş bakayım lava. Birazcık domuz için kötü oldu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere dağın tepesindeyim ve şu an yanardağ nasıl desem güzel, gerçekten güzelmiş. Neyse arkadaşlar, o zaman bugün videomuzdan bu kadar olsun. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman görüşmek üzere. Bye.